Olmazsa olmazlarımdan da biliyor musun?
Ne?
Evleneceğim kız. Çok güzel ata binsin isterdim.
Başka ne vardı peki olmazsa olmazı?
Böyle beni beladan belaya götürmeli, böyle peşinde koşturmalı.
Oğlun geldi.
Ne? Bizim eve mi geldi?
Sen bundan haberdarsın yani, haberin var.
He. İnanamıyorum ben ya. Oğlu çıktı bir de.
Beni nasıl çıkartacaksın buradan tabutla?
Ne anlatıyorsun birader sen? otuz sene sonra ortaya çıkıp benim karımı olmadık yerlere getiremezsin. Yavaş gel.
Ben çok...
Yıllardır sır gibi saklanan gerçekler, Kürşat'ın oğlu Ozan'ın ortaya çıkmasıyla açığa çıkmaya başlar. Ozan'ın gelişi yalnızca Kürşat'ı değil, aynı zamanda Canfeza ve Mahir'i de derinden sarsar. Ancak Ozan'ın Kilimci ailesinden sakladığı gerçekler, yalnızca bir başlangıçtır. Onun geçmişi ve taşıdığı sırlar, herkesi büyük bir girdabın içine sürükleyecektir.
Yavaş gel.
Ben çok gerginim ya. Kolay mı? Annem girecek şu kapıdan.
Sen kimsin?
Fatma.
Ya hangi Fatma?
Ferman'ın annesi Fatma.
İnsan kaçırmak nedir ya? Mafya mısınız siz ha?
Sen git babaanneni koru. Gelin savar Afet. Şimdi de mafyacılık oynuyor.
Mafyanın ne olduğunu biliyor musun sen? İşte baban mafya.
Öte yandan, Kürşat'ın Gülizar'ı almak için Kilimci konağını basması ve Afet'i tutuklatması, Mahir ile Canfeza arasında büyük bir gerilime yol açar. Bir yanda geçmişin gölgesi, diğer yanda içlerinde büyüyen aşk. İkili, aynı evin içinde kıyasıya bir savaş verirken, bu savaşın galibi her defasında aşk olur. Ancak içlerindeki öfke ve kırgınlık, ilişkilerinde yeni sınavlar yaratmaya devam eder. Köşke gelen Ferman'ın annesinin yolu Sevde ile kesişince, Afet ve Sevde hiç beklemedikleri bir çıkmaza girerler. İkisi de geri dönüşü olmayan bir yola girmişken, attıkları her adım onları daha da büyük bir tehlikeye sürükler. Sare ise hiç görmediği annesi Handan ile sonunda tanışır. Ancak Handan'ın yalnızca Sare'ye değil, tüm Kilimci ailesine büyük bir sürprizi vardır.